Var olun. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bodrum'umuzun cennet yıllarını ve o yılların hemşehrilerinin hatıralarını derlediğim ve yeni jenerasyona, gençlerimize geçmişten geleceğe bir belge olması niteliği taşıyan bu naçizane kitabımın basılmasına onay veren başta, başta belediye başkanımız Mehmet Kocadon'a ve kitabımı yayına hazırlayan Belediye Kültür ve Sosyal İşleri Koordinatörü yeğenim Mehmet Kocair'e, kitabımın editörlüğünü yapıp değerlenmesinde büyük emeği geçen Cezmi Çoban'a, bana açtığı değerli resim arşiviyle kitabımın daha da değerlenmesine vesile olan sevgili Ali Şengün'e, kitabın hazırlanışı devresinde her türlü yardımı esirgemeyen Belediye Kent Belleği Müzesi Sanat ve Tarih Uzmanı Zeynep Atılgan kızımıza, ayrıca bu kitabımı çıkarmam için beni ikna edip cesaretlendiren Sözlü Tarih Grubu Başkanımız Nuran Yüksel Hocanım ve sevgili tüm grup arkadaşlarıma ayrı ayrı teşekkürü bir borç bilirim. Anılarımda bir zamanlar yeşilin, mavinin ve beyazın hakim olduğu güzel beldemizin ve güzel insanların yaşadığı mütevazi ama çok değerli yıllarını, Bodrum'umuzun sosyoekonomik değişikliklerini, zamanla insanlarımızın geleneklerinin nasıl değişime uğrayıp yaşanan dejenerasyonu, Bodrum'umuz bir zamanlar mandalinalar cennetiyken yapılan mimari hatalar ve müsamahalarla özgü özünden koparıldığını, artık köylerin bile Bodrum'umuzun birer mahallesi yapıldığı günümüzde artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Evet, turizmin memleketimize kazandırdığı birçok yarar ve maddi olanaklar yanında kaybettiğimiz birçok manevi değerler maalesef çok daha fazla. Ama yine de Bodrum çok güzel. Kitabımda anlatılanlar hepsi yaşadığım ve şahit olduğum hatıralardır. Amacım yaşanmış o güzel anıların bir gün benimle birlikte geçip gitmemesiydi.
Yazılarımda eğer bir yanlışım olmuşsa şimdiden herkesten, hepinizden özür dilerim. Dilerim ki benim bu girişimim daha birçok hemşehrimin de anılarını yazmasına vesile olur. Sizleri tekrar sevgi ve saygıyla selamlarken bu güzel gecemizin tadını çıkarmanızı dilerim. Saygılarımla.